Çok güldüm ya.
Epilepsili kişiler özel durumlarını bu şekilde kullanmazlar. Ececiğim, gördün mü? Küçücük bir oyunla bile insanların epilepsiye ne kadar duyarsız olduğunu görmüş olduk.
Evet, gerçekten öyle. Peki size bir şey sormak istiyorum. Ülkemizdeki epilepsili sayısı ne kadar?
1 milyona yakın.
Ay, yani bu demek oluyor ki her 100 çocuktan bir tanesi epilepsili, değil mi?
Hı hı. Bu aslında oldukça yüksek bir oran. Epilepsiyle mücadelemizin en temel ve doğru şekilde yürütülebilmesinin yöntemi doğru bilgiler edinmek, doktorlarla ve sağlık kuruluşlarıyla işbirliği içinde olmaktır.
Doktor demişken benim doktor randevum vardı. Geç kalacağım şimdi. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Müsait misiniz?
Evet Ece, ben de seni bekliyordum. Hoş geldin.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben ameliyat olmaya karar verdim ama ameliyat olumsuz sonuçlanırsa ailem yıkılır diye düşünüyorum.
Ececiğim, bu hastalıkla ilgili her süreçte aileler senden daha fazla etkilenebiliyorlar. Hatta onların psikolojik tedavi almaları bile gerekebiliyor.
Hı hı. Anladım. Peki size bir şey sormak istiyorum doktor hanım. Bu kadar yaygın olan bir hastalık tam olarak nedir? Yani o kadar çok şey söyleniyor ki benim kafam karıştı.
Haklısın. Yani açık ve net olarak şöyle söyleyebiliriz. Epileptik nöbetlerden oluşan nörolojik, biyolojik, psikolojik ve sosyal sonuçları olan tıbbi bir durumdur.
Hı hı.
Nedenleri çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir. Genetik olduğu gibi doğumdan ya da doğumdan sonra da ortaya çıkabilir.
Hmm,
Aslında beyninde elektrik akışı olan her birey bu durumu yaşayabilir.
anladım.
Ameliyat olmaya kesin karar verdin mi?
Evet, kesin kararlıyım.
Anladım. Peki senden gerekli tetkikler isteyeceğim.
Of, yine mi tetkikler?
Elbette artık yeni bir karar aşamasındayız ve önce bize özgeçmişin, nöbet sıklığın, EEG video takibin lazım. Ayrıca bir nörolojik uzman, psikolojik danışmanla beraber bu kararı vereceğiz Ececiğim.
Tamamdır. Bu sürece hazır hissediyorum kendimi. Şimdi eve gidip aileme de bu süreci anlatacağım ve onları da duruma hazırlayacağım. Ve sonra ameliyattan sonra yeni hedeflerim var artık. İş bulup çalışmak istiyorum.
Çok sevindim senin adına.
İyi de Ece, bu ameliyat nereden çıktı? Ayrıca konuşma ve hareketlerinde bozukluklar olabilir. Ne güzel yaşayıp gidiyordun.
Bir süre için seninle olacağımı söylemiştim. Bir ömür boyu değil. Şimdi biraz kenara çekilebilir misin?
Ya ama bak ne güzel top almıştım. Formalar almıştım. Ne güzel oynardık bunu. Böyle ne güzel. Tut Ece. Ece! Ece! Ece nereye gidiyorsun? Beni bırakıp nereye gidiyorsun?
Kararlısın yani kızım. Ameliyat olacağım diyorsun öyle mi?
Evet anneciğim, sonuçlardan biri çıktı, diğeri de yarın çıkacakmış. Sonra ameliyat süreci başlayacak.
Ama kızım sen yalnız gidemezsin ki. Hem bu çok riskli bir ameliyat. Bunu göze alabilecek misin?
Of anne, of of of!
Ece kızım bir dakika Ece!
Of, nerede kaldı bu kız ya? Hep geç geliyor. Bıktım bundan artık ya.
Melek, Melek.
Melek, Melek. Telefonu evde unutmuşum.
Telefonumu evde unutmuşum.
Gelince de geç kaldım.
Dönünce de geç kaldım.
<laughs> Hep aynı bahaneyle geç geliyorsun.
Ama ne yapayım? Siz epilepsililer de çok dakiksiniz. Hem notlarında benden iyi valla.
Bilmiyor musun, biz epilepsililer çok dakik insanlarız. Ayrıca da çok zekiyiz. Baksana Google'dan. Bir sürü ünlü epilepsili var.
Dur bir dakika biraz bakayım. Albert Einstein, Leonardo da Vinci, Van Gogh. Bunların hepsi... Aa, Melek nereye gidiyorsun? Bekle. Ay servise kaçırdım.
Ay. Komşum. Komşum duydum sizin oğlan hasta olmuş. Çok üzüldüm. Vallahi geçmiş olsun, geçmiş olsun. Ay vallahi geçmiş olsun. Çok yazık oldu. Yapacak bir şey yok. Vallahi çok üzüldüm. Çok zor komşum biliyor musun? Vallahi çok zor. Ben sana söyleyeyim. Zor, çaresiz hastalık. Ben sana söyleyeyim. Allah korusun vallahi.
Şöyle buyursaydın komşum.
Ay ne bileyim gelince öyle. Nereye oturacağım bilemedim.
Şöyle buyursaydın.
Sağ ol kızım, sağ ol. Heh.
Evet, teşekkür ederim komşucuğum. Tedavi görüyoruz. Ece de iyileşecek inşallah. Hem tüm çocuklar gibi, normal çocuklar gibi normal hayatına devam ediyor. Siz kendinizi üzüp de hiç düşünüp de bizi üzmeyin. Hem şu anda zaten Ece okulda.
Ne? Okuldan komşu.
Evet.
Hiçbir şey değil mi? Hiç yapılmayacak şey ya. Ya düşerse, nöbet nöbet geçirirse çocuk kafasını gözünü çarpar. Arkadaşlarına bulaştırırsa milletin hakkına giriyorsunuz komşu. Ben sana söyleyeyim ha.
Günah.
Biz Ece'nin eğitimini ve sosyal yaşantısını asla engellemiyoruz. Hem ilaçlarını da düzenli kullanıyor zaten. Siz bizi düşünün, hiç dert etmeyin. Hem şu an zaten okulda.
Komşum ben sana diyeyim bak, benim bir tane kaynımın oğlunun kuzeni vardı. Onun da öte taraftan kuzeni epilepsiliymiş. Bak çocuğa ne yaptılar biliyor musun? Meyveyi, sebzeyi verdiler. Bir sürü vitaminler bilmem neler. Bak çok dikkat etmeniz lazım söyleyeyim. Sonra öyle hepsini verince hop iyileştirdiler çocuğu.
Biz zaten Ece'nin kilosuna, boyuna, yediklerine, içtiklerine yeterince dikkat ediyoruz. Emine Hanım, zaten sizin anlayacağınız vitaminler, kalsiyumlar, bunların hepsine dikkat ediyoruz. Yani dengeli besleniyoruz ve gazlı içeceklerden de uzak duruyoruz.
Yani komşum yine siz bilirsiniz de. Ben kalkayım yavaştan ben ama sana diyeyim yani. Gidip insanların hakkına girmeyin. Bak epilepsi bak bulaşır çocuklara. Gider diğer çocukların hakkına girmek hakkınız mı sizin ya? Yazık günah ya. Allah Allah.
Ay komşum, epilepsi bulaşıcı değil. Hem siz nereden duydunuz bunu?
Şeyde benim her sabah izlediğim bir program var. Orada bir tane doktor çıkıyor. Dedi, o dedi. Ben ondan duydum.
Epilepsi bulaşıcı değil. Ama bilmemek ve sizin gibi cehalette ısrarcı olmak galiba bulaşıcı.
Beni de bekleyin arkadaşlar. Bisikletimi alıp geliyorum.
Ama Ece sen epilepsilisin. Bizimle gelemezsin ki. Bizim tempomuza uyum sağlayamazsın. Zaten biz uzun bir tur atacağız.
Merak etmeyin, kendimi ona göre ayarladım. Hem bisiklet kaskım da var. Trafik olmayan yollarda çok rahat kullanabilirim. Siz de bana eşlik ederseniz güzel bir bisiklet turu olabilir. Bisiklete binmek benim için bir spor ve eğlence.
Haklısın Ece. Özür dilerim. Ben de bisikleti daha yavaş kullanarak sana eşlik edebilirim. Aa Ece, aklıma bir çok güzel fikir geldi. Senin bisikletini de bizim bisikletimiz gibi süsleyelim mi?
Evet.
Hadi Ege'sinde bekliyoruz.
Epilepsili çocuklar kontrollü ve travmalardan kaçınarak bütün spor dallarını yapabilirler. Bu da her çocuk gibi onların da hakkıdır.
Seni uyarıyorum Ece. Doktor senin dişlerini tedavi ederken ilaçlardan kaynaklı kanamalar olabilir. Bunu göz ardı edemez.
Ben ilaçlarımı düzenli ve zamanında kullanıyorum. Sen benim için hiç meraklanma epilepsicim. Ayrıca ben nöroloji doktorumun uzmanlığında ve danışmanlığında diş tedavimi başlattım. Şimdi çekilebilir misin?
Ay çocuk askere gidiyor. Ne güzel ya. Ay.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. Ay maşallah.
Asker gidecek, geri gelecek. Asker gidecek, geri gelecek.
Asker gidecek, geri gelecek.
Gelsene ya. Bu çocuk epilepsili değil mi?
Evet, epilepsili.
Nasıl askere gidiyor?
Oo amca sen hangi yılda kaldın ya? Artık epilepsililer de askere gidebiliyor.
Daha bilmiyordum ben bunu.
Tabii canım. Bu gerekli tetkikleri falan yaptırınca epilepsililer de askere gidebiliyor. Yani ön planda olmasa da arka planda, kantinde, psikolojik danışma merkezinde her yerde askerde olabiliyorlar. Tabii amca. Bizim çocuğa da teşhis konuldu ama tetkiklerini yaptırdı. Tabii tabii.
Bilmiyordum bak bunları.
Oo. Asker hadi o!
Hadi bakalım hep beraber kutlayalım o zaman. Ay.
Oyun havasına.
Ankara'nın
Asker de lazım olur bana her zaman ya. Hayır, hayır,
Ece, değil mi?
Evet, doğru.
Hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum.
Merhabalar. Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba. Ece Hanım, CV'nizi inceledim. Açıkçası oldukça kapsamlı görünüyor. Ama yanlış anlamadıysam epilepsi tedavisi görüyorsunuz.
Evet, tedavim devam ediyor. Ama bunun işle alakalı bir sorun teşkil etmeyeceğini size söylemek isterim.
Anlıyorum ama sizin için uygun gördüğümüz departman en ufak bir hatayı dahi affetmiyor.
Hı hı. Anlıyorum ama dediğim gibi yazım konusunda yeterli eğitimleri aldım ve oldukça donanımlıyım.
Ben yine de bu özel durumunuzun sizi zorlayacağını düşünüyorum işte.
Ya uzun zamandır nöbet geçirmedim. İlaçlarımı düzenli ve zamanında alıyorum. Küçük ışık boşalmaları dışında bir sorun yaşamıyorum. Ayrıca dediğim gibi uzun zamandır da nöbet geçirmedim.
Çok güzel.
Ama siz de biliyorsunuz ki işiniz gereği uçak seyahatleri yapmanız gerekecek. Sonra uzak yolculuklar, ayrıca araba kullanabiliyor olmanız lazım. Ve bir de gittiğiniz yerlerdeki toplantılarda şirketimizi temsil etmeniz gerekecek.
Evet, tabii ki uçak yolculuğu zaten yapabiliyorum. Arabada kullanabiliyorum, ehliyetim var. Şimdiye kadar hiçbir cezai durumla karşılaşmadım. Toplantı konusuna gelince bunu daha sonraya bıraksak diyorum.
Çok inatçısınız. Ama ben yine de sizi daha uygun bir bölüme aktarmak isterim.
Daha vasıfsız bir iş demek istiyorsunuz yani. Epilepsililerin işe yaramaz olduklarını düşünüyorsunuz, değil mi? Küçük ücretlerle çalıştırılarak bundan tatmin olabileceğimizi düşünüyorsunuz. Üzgünüm, sizi bu zevkten mahrum bırakacağım.
Ece Hanım, bir dakika, beni yanlış anladınız.
Hayır.
Sizi kırdıysam özür dilerim.
Hayır hayır, beni hiç kırmadınız. Ayrıca ben bu tür durumlara karşı kendimi sağalttım. Hoşça kalın.
Ece Hanım, Ece Hanım bir saniye.
İyi misiniz? Tamam, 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 tamam. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Geçecek.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Ece Hanım, ben de bir epilepsiliyim. Ama ben bu işi alabilmek için hastalığımı gizlemiştim. Siz benden daha cesur çıktınız. Tebrik ederim, işe alındınız.
Teşekkür ederim.
Söylemiştim sana Ece, bu işi alamazsın diye. Ne oldu?
Diyorsun, diyorsun, sen öyle san. İşe alındım, başlıyorum. Ayrıca ameliyat olmaya karar verdim.
Yok, bu kadarına izin veremem Ece. Yeter artık ya.
Bir süre için seninle yaşayacağız demiştim. Bir ömür boyunca değil. Şimdi çekilir misin yolumdan? Seninle yaşamak istemiyorum artık.
Bana ismini söyleyebilir misin?
Ece.
Doktor hanım, Ece'nin durumu nasıl?
Artık bir döner ısmarlarsınız bana.
Ay, ne isterseniz, ne isterseniz.
İskender ısmarlayalım. Dur be İskender. Üstüne de künefe. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Kararlısın, evleneceksin öyle mi kızım?
Evet anneciğim, evlenmeye karar verdim.
Ama ne bileyim ben kızım, epilepsi hastasın, ileride çocuk doğurmak falan sakıncalı değil mi bunlar?
Hayır anneciğim, ben bu süreçte çok şey öğrendim. Epilepsili hastaları çocuklarını yetiştirirken dikkatli oldukları takdirde hiçbir sorun yok. Mesela çocuğum kucağımda değil de bir yere koyarak daha dikkatli şekilde yetiştireceğim.
Ne diyeyim kızım, mutluluklar o zaman. Herhalde. Bir şey
Ya Ece hadi ya, daha nikah tarihi alacağız. Hadi aşkım ya hadi.
<laughs> Bu da benden evlenmeye meraklı.
Haydi arkadaşlar, hadi yine top oynayalım. Ay.
Maç devam ediyor. Maç devam ediyor. Hadi bakalım. Top şimdi toprakta.
Haydi bakalım.
Topu kime veriyor? Evet,
Top
Evet, şimdi
Herkes yerine. Yavaş.
Evet, top devam ediyor.
Hop, al
Şut çekmeye devam ediyorlar.
Küçük Ece.
Haydi bakalım.
Epilepsiyi yemeye devam ediyorlar. Evet, büyük topun Evet.
Evet, evet. Hadi hadi beraber. Hadi. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Aa.
Epilepsi nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun epilepsi?
Güle güle Ece.
Hoşça kal.
Evet.
Hoşça kal epilepsi. Hoşça kal.